Koronavirüs ile mücadelede evden çıkmamalıyız. O yüzden ben evdeyim. Peki siz neredesiniz öğretmenim?
Koronavirüsle mücadelede hepimiz evde kalmalıyız. Kuzey, mesajını aldım. Ben evdeyim. Peki İrem Naz, sen neredesin?
Koronavirüs ile mücadelede evden çıkmamalıyız. Ben evdeyim. Mesajınızı aldım öğretmenim. Peki sen neredesin Cansu?
Virüsten korunmak için hepimiz evdeyiz. Ben test çözüyorum. Peki sen neredesin Mayra?
Koronavirüsünden korunmak için ben de evdeyim. Cansu, mesajını aldım. Peki sen neredesin Havva?
Koronavirüs ile mücadelede evden çıkmamalıyız. Ben evdeyim. Mesajını aldım Mayra. Peki sen neredesin Dilay?
Koronavirüs ile mücadelede evde kalmalıyız. Bu nedenle ben evdeyim. Mesajını aldım Havva. Peki sen neredesin Luna?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Dilay. Peki sen neredesin Zeynep Özcan?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Luna. Peki sen neredesin Çağla Bilge?
Koronavirüsle mücadele için ben de evdeyim. Mesajını aldım Zeynep Özcan. Peki sen neredesin Elif İrem?
Koronavirüs mücadelede hepimiz evde kalmalıyız. Çağla Bilge mesajını aldım. Ben evdeyim. Peki sen neredesin Melis?
Koronavirüsle mücadelede hepimiz evde kalmalıyız. Mesajını aldım Elif İrem. Ben evdeyim. Peki sen neredesin Eylül?
Koronavirüsten korunmak için hepimiz evde kalmalıyız. Mesajını aldım Melis. Ben evdeyim. Peki sen neredesin İclal?
Koronavirüsle mücadelede hepimiz evde kalmalıyız. Canımız sıkılırsa kitap okuyabiliriz. Ne de olsa onlar virüs kapmaz, hasta olamazlar. Ben evdeyim. Peki sen neredesin Mustafa?
İle dışarı çıkmamalıyız. Ben evdeyim. Mesajını aldım İclal. Peki sen neredesin Göktuğ?
Ben koronavirüsten korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Mustafa. Peki sen neredesin Poyraz?
Ben koronavirüsten korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Göktuğ. Peki sen neredesin Asaf?
Ben koronavirüsten korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Poyraz. Peki sen neredesin Mert?
Mesajını aldım Asaf. Ben koronadan korunmak için evdeyim. Peki sen neredesin Kerem?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Mert. Peki sen neredesin Bartu?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Kerem. Peki sen neredesin Cahit?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Bartu. Peki sen neredesin Ömer?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Cahit. Peki sen neredesin Talha?
Koronavirüsünden korunmak için ben evdeyim. Mesajını aldım Ömer. Peki sen neredesin Derin?
Koronavirüsünden korunmak için ben evdeyim. Mesajını aldım Taha. Peki sen neredesin Emir?
Merhaba, ben koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Derin. Peki sen neredesin Ecinnaz?
Merhaba, ben koronavirüsten korunmak için evdeyim. Kitap okuyorum. Mesajını aldım Emir. Peki sen neredesin Zeynep Tunç?
Koronavirüsünden korunmak için ben evdeyim. Mesajını aldım Ecinnaz. Ben de kitap okuyorum. Peki sen neredesin Ayşe Zeynep?
Ben koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Zeynep Tunç. Peki sen neredesin Kayra?
Koronavirüsten korunmak için ben de evdeyim. Mesajını aldım Ayşe. Peki sen neredesin Elif Su?
Koronavirüsünden korunmak için ben evdeyim. Mesajını aldım Kayra. Peki sen neredesin Bilge?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Elif Su. Peki sen neredesin Çağla Topak?
Koronavirüsünden korunmak için ben evdeyim. Mesajını aldım Bilge. Peki sen neredesin Ecrin Altın Baran?
Koronavirüsünden korunmak için evdeyim. Mesajını aldım Çağla Topak. Peki sen neredesin Ege?
Koronavirüsünden korunmak için ben de evdeyim. Mesajını aldım arkadaşım.